Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok önemli tecrübelerimden bahsedeceğim. Bunu neden anlatmak istiyorum onu söyleyeyim. Özellikle Bitcoin sektörü, Bitcoin'de biliyorsunuz güzel yükselişler var ve e, gerek F U D haberlerle gerek pozitif haberlerle e, kripto sektörü hızlı bir şekilde yoluna devam ediyor. E, peki yoluna devam ederken ne gibi eksiler var? Onları anlatmaya çalışacağım. E, bu eksilerden bir tanesi de özellikle yeni yatırımcının yapmış olduğu bazı hatalar var ve bu hataları ben daha önce yaşadığım için e, tecrübelerimi sizlere aktarmak istiyorum. Yani o yeni yatırımcı arkadaşlarımızın bu hatalara düşmemesi adına. Ve şunu da söyleyelim. Bakın burada anlatmış olduğum gerek eğitim videoları gerek farklı içerikler çoğu kanalda, çoğu yerde arkadaşlar ücretli. Bizler ne yapıyoruz? Sizler elimizden geldiği kadar farklı içerikleri, tecrübelerimizi hiçbir beklenti içine girmeden anlatmaya çalışıyoruz. Bu videoyu da şöyle söyleyeyim. Lütfen sonuna kadar izleyin. Sadece kripto sektörü için söylemeyeceğim. Genel çerçevelerde bütün marketler için geçerli. Özellikle yatırımcı arkadaşlarımızın yapmış olduğu bazı üç farklı hata var ve üç farklı hatayı sizlere açıklamalarıyla beraber elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Tabii ki bizler e, sizlere bu içerikleri anlatırken sizlerden ricam arkadaşlar, Yatırımın Gücü kanalına abone olup videolarımızı beğenirseniz ve yorum yaparsanız seviniriz. Elimizden geldiğince sizlere farklı sektörleri, farklı marketleri anlatmaya devam edeceğiz. Video fazla uzamadan isterseniz gelin hep beraber sunum şeklinde hazırladığımız bu önemli başlıklara beraber bakalım. Yeni yatırımcı arkadaşlarımın boğa piyasasında yaptığı en büyük hatalardan bahsedeceğim. Şimdi burada özellikle boğa piyasası demek istedim. Neden? E, demin de söyledim. Kripto sektörü arkadaşlar şu an Bitcoin'in liderliğinde e, güzel çaplı yerlere doğru gitmeye devam ediyor. Biliyorsunuz üç yıldır e, sektör resmen yani can çekişiyordu ve özellikle son e, bir yıldır Bitcoin'in öncülüğünde ufak ufak toparlanmaya başladı ve Trump'ın ve diğer adayların da sektörü desteklemeye başlamasıyla beraber tabii ki E T F'lerden sonra en büyük olumlu haberler bunlar diyebiliriz. E, sektör biraz daha hızlı bir şekilde toparlanmaya devam ediyor. Aynı zamanda e, Kasım'da e, bir faiz indirim beklentisi belki de yarın da olabilir. Bunu tam olarak bilmiyoruz. E, sektörü biraz daha canlı tutmaya devam edecektir. Şimdi ben bakın gerçekten beş yıldan fazladır kripto sektöründeyim. Diğer sektörlerde de çok fazla oldu ve beş yıldır kripto sektöründe görmüş olduğum en büyük hataları, yani yapılan en büyük hataları, bu hataları ben de yaptım ayrıca sizlere anlatmak istiyorum. Bunun arkadaşlar anlatılmasının ben gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü altcoin'lerde, özellikle altcoin'lerde boğa piyasası başladığı zaman aramıza yeni yatırımcılar gelecek ve ben Yatırımın Gücü kanalını takip eden arkadaşların da bu hataları yeni gelen yatırımcıların yapmış olduğu gibi yapmamasına ne diyelim dikkat edeceğim. Şimdi Boğa piyasasında yapılan en büyük hataların başında arkadaşlar sürekli alsat yaparak işi kumara çevirmek. Belki de daha önce de siz bunu yapmışsınızdır bilmiyorum ama sektöre, hangi sektör olursa olsun, yani kripto olur, hisse senetleri olur fark etmez. Yeni giren yatırımcının en büyük yapmış olduğu hata birinci olarak sürekli alsat yaparak tecrübesizlerden bahsediyorum. Özellikle bunun altını çizelim. Ne yapıyorlar? İşi kumara çeviriyorlar. Mesela adam arkadaşlar A coin'ini ya da A hissesini alıyor. Şimdi sektör boğa piyasasında olduğu için elindeki ürün belki yüzde iki gidiyor, bazen yüzde bir düşüyor, bazen yüzde üç çıkıyor. Ama bir taraftan farklı ürünlere baktığı zaman işte B hissesi ya da B kriptosundan bahsedelim. Ne yapıyor? yüzde beş, yüzde on yükseldiğini görüyor ya da orada bir hype oluyor. Mesela birkaç haftalık bir hype oluyor. Ben diyor bunda geç kaldım, bu elimdekileri satayım, bir an önce buna gireyim. Elindeki A coin'ini satıyor arkadaşlar. B coin'ine giriyor ve burada ne yazık ki ne yapıyor? Aslında bir kumar oynamış oluyor. Çünkü o B coin'ini yeteri kadar hype'a yakalandığı için tepeden malda kalıyor. Hisse senedi olsun, kripto sektörü olsun yatırımcı ne yapıyor? İşi kumara çevirerek zarar ediyor. Lütfen hangi piyasa olursa olsun sürekli al sat yaparak işi kumara çevirmeyin. Bakın tecrübeniz yoksa, bir trader e, örneği değilseniz, yani trader mantığı yoksa lütfen elinizdeki ürüne güvenin ve o ürünün mutlaka boğa piyasasında yükselebileceğini de unutmayın. Burada iki tane e, görüyorsunuz, sizlere farklı şık ayarladım. Bunlardan A şıkkı diyor ki piyasanın sürekli takibi yatırımcının duygusal kararlar almasına neden olabilir. Panik satışları veya açgözlülükle yapılan alımlar zarar etme olasılığını arttırır. Demin sizlere bahsetmiş olduğum örnek A coin'den çıkıp e, belki de yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, belki de beş x yükselmiş A hissesine ya da A coin'ine tekrar girmek. B şıkkında ne diyor? Piyasalar anlık olarak büyük dalgalanmalar yaşayabilir. Bu dalgalanmalar kısa vadeli alsat işlemlerine tahmin edilmesi zor riskler oluşturur. Arkadaşlar lütfen bu şıklar aklımızda unutmayalım. Gelelim en büyük yapılan e, yanlışı arkadaşlar, yetersiz araştırma ve bilgi. Burada üçüncü şıkla birbiriyle çok bağlantılı ama şunu söyleyelim. Bakın burada yetersiz araştırma ve yetersiz bilgi demek de aslında ikinci şık için doğru olabilir. Neden? Şimdi siz kendiniz bir ürünü araştırıyorsunuz. Tüm detaylı araştırıyorsunuz ve bu içinize siniyor. Gayet güzel yatırımınızı yaptınız. Diğer taraftan da bir tane tecrübesiz yatırımcı ne yapıyor? Aslında araştırma yapmadan, tamamen kulaktan dolma bilgilerle, temel temel analiz bilmeden, teknik analiz bilmeden ne yapıyor? Aslında risk vadesini, risk oranını bilmeden ne yapıyor arkadaşlar? Gidiyor o ürüne yatırım yapıyor. O ürüne yatırım yaptıktan da, yaptıktan sonra da ne oluyor? Herkesin tahmin edebileceği gibi bilmediği üründe başı ağrıyor. Yani burada bir parantez açmak istiyorum. Özellikle şimdi üçüncü şıkta da bahsedeceğim. Sağdan soldan duymuş olduğunuz bilgilerle, sağdan soldan duymuş olduğunuz ürünlere lütfen araştırma yapmadan yatırım yapmayın. A şıkkı bize ne diyor? Yetersiz bilgiyle yapılan yatırımlar riskleri ve getirileri tam olarak değerlendirmemenize neden olabilir. Burada ben kanalı açtığımdan beri bu tarz eğitim videolarında her zaman söylüyorum. Bakın Kendi riskinizi, kendi vadenizi lütfen unutmayın. Özellikle yatırım yaparken kazançtan çok ben ne kadar kaybedebilirim? Bunun hesabını yapın ve ne diyoruz arkadaşlar? Araştırmanızı mutlaka yapın. Bu da potansiyel olarak yanlış yatırım kararları almanıza yol açabilir. Belki de şunu söylüyoruz. Sizin aslında risk alamayacağınız bir ürünü araştırma yapmadan ne yapıyorsunuz? Gidip yatırım yapıyorsunuz ve ne yazık ki yatırımınız da bir süre sonra çöp oluyor. Ya da sizler birinci şıktaki gibi e, panik satışlarına kendinizi kaptırıyorsunuz ve elinizdeki ürünü tam bilmeden satıp zarara giriyorsunuz. B şıkkı ne diyor? Bilgi eksikliği piyasa dinamiklerini ve yatırım araçlarını doğru bir şekilde anlamamanıza neden olabilir. Bu da yatırımlarınızın değer kaybetmesine ve maddi kayıplara yol açabilir. Burada bakın bir cümle çok önemli. Ne diyor? Piyasa dinamiklerini ve yatırım araçlarını. Bunu özellikle kripto sektörüne yatırım yapan arkadaşlarımız çok çok iyi bir şekilde dinlemeli. Neden? Bakın yine söylüyorum. Oraya bir mutlaka altcoin için boğa piyasası gelecek ve oradaki arkadaşlar ürünlerin risklerini, dinamiklerini lütfen unutmayın. Orada güzel bir kar yakaladığınız zaman gerçekten çıkmayı bilin. Tamamen tecrübeme dayanarak sizlere bunu söylüyorum. İşte bu B coin'i çok kaliteli, düşsün bir şey olmaz, ben önümüzdeki yıllarda da beklerim. Bakın arkadaşlar ne diyorum, beş yıldan fazladır o sektörde de yatırım yapıyorum, trade de diyorum. Ama şu ana kadar gördüklerimin yüzde doksan beşi zararda. Bitcoin dışında altcoin'leri alan ve ben bunu uzun süre tutarım, efendime söyleyeyim önümüzdeki dönemlerde on x yüz x yapacak diyen arkadaşlarımın çoğunun üç senedir hala altcoin'lerde kaldığını ve parasının neredeyse yüzde seksenini erittiğini görebilirsiniz. Yani ben biliyorum bunu açıkçası. Çünkü adam üründen çıkamıyor. Yarın yükselecek, bir gün yükselecek diye diye elindeki parasını yüzde seksen eritti. Lütfen bunu unutmayalım diyorum. Şimdi gelelim en büyük şıkka. Sosyal medya, Telegram ve benzeri gruplarda anlatılan scam projelerde parayı yok etme. Arkadaşlar son zamanlarda Twitter kullan-, kullanıyorsanız bilmiyorum. Bizleri de Twitter ve Instagram adreslerimizden mutlaka takip edin. Şimdi özellikle benim Twitter'da gözüme çok fazla bir şekilde yani farklı sosyal medya üreticilerinden sürekli projelerin paylaştığı e, dikkatimi çekiyor. Şimdi o yüzden aslında ben bu, bu tarz bir içerik çekmek istedim yani takipçilerimize. Özellikle arkadaşlar bakın boğa piyasasına yakın dönemlerde hani bunu ayı piyasasında falan çok fazla göremezsiniz ama e, bir marketin hype'landığı zamanlarda hisse senedi olsun, kripto olsun fark etmez. Böyle e, hisse senetlerinin ortaya çıktığını görüyorsunuz. Farklı kripto paralarının ortaya çıktığını görüyorsunuz ve belli başlı büyük hesapların bunu sürekli paylaştığını görebilirsiniz. İşte burada lütfen bu konuya dikkat edin. Aslında size demin anlattığım ikinci şıktaki bu olay üçüncü şıkla çok bağlantılı. Neden? E, sizlere paylaşılan sosyal medyalarda, telegramlarda paylaşılan Ürünleri lütfen araştırmadan yatırım yapmayın. Bakın oradaki insanların çoğunu tanımıyorsunuz. Çoğu art niyetli olabilir. Elinizdeki arkadaşlar paralarınıza göz dikmiş olabilirler. Siz adamların veya kadının fark etmez umurunda değilsiniz. Özellikle onu söyleyelim. Arka taraftan belli başlı projelerle çok yüklü miktarda bu adamlar anlaşma yapıyor ve kanallarında aynı arkadaşlar ürünleri paylaşmaya devam ediyorlar. Siz de burada paylaşılan ürünlere ne yapacaksınız? Dikkat edeceksiniz. Kötü olabilir. Hani iyi de olabilir. Ona bir sözüm yok ama lütfen kendi araştırmanızı yapın. Telegram'larda, Instagram adreslerinde, WhatsApp gruplarında, efendime söyleyeyim işte Twitter gruplarında paylaşılan ürünlere lütfen bir anda bodozlama dalmayın. Bu sizin için kötü olabilir. Sosyal medya manipülasyon amacıyla kullanılabilir. Büyük yatırımcılar veya gruplar fiyatları etkilemek için hisse senetleri hakkında yanlış bilgiler yayabilir. Bu durum özellikle küçük yatırımcıların zarar görmesine neden olabilir. B şıkkı ne diyor? Sosyal medyada yapılan paylaşımlar genellikle yüzeysel analizlere dayanır. İşte ikinci şıkta bunu söyledik. Derinlemesine mali analiz yapmadan sadece bir paylaşım veya öneriye dayanarak yatırım yapmak büyük riskler taşır. Bunlar çok çok önemli şıklar. Üçüncü şık ne diyor? Sosyal medya kullanıcıların kişisel çıkarları olabilir. Demin söylediğim gibi bu adamlar, kadınlar e, dedi, yani sizin neye yatırım yaptığınızdan çok paranızı önemser. Scam proje olabilir. Adamın kendi çıkarttığı saçma sapan bir ürün olabilir. Adamın tek derdi para kazanmaktır. Siz adamın umrunda olmazsınız. Öneriyi yapan kişi kendi yatırımını desteklemek veya belirli bir hisse senedinin değerini arttırmak için bu öneriyi yapıyor olabilir dedik. Şimdi üç tane bakın sizlere gerçekten boğa piyasasında yapılan en büyük hatalardan bahsettim. Biz yeri geldi fon anlattık, yeri geldi kripto anlattık, yabancı hisse senedi, yerli hisse senedi anlattık. Ama e, en önemlisi arkadaşlar bakın tüm samimiyetimle söylüyorum. En önemlisi bu tarz eğitim videolarıdır. Çünkü ne diyoruz? Para kazanmadan önce eğitim kazanmanız sizler için çok çok önemli bir adım olacaktır. Lütfen bu başlıkları belki de şu an hafif yani küçümsüyor olabilirsiniz. Ama bir kulağınızdan girip bir kulağınızdan lütfen çıkmasın. Bunlar e, eminim boğa piyasası yaşandığı sırada etrafınızda göreceğiniz yani bu hataları yapan insanların başlıkları olacak. Lütfen bunlara dikkat edin diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.